Süper kamyon ve bebekler eğleniyor. Hangi oyunu oynuyorsunuz çocuklar? Aa, saklambaç oynuyorsunuz. Görünüşe göre süper kamyonun robot ikizi oyuna katılmak istiyor. Çili, bak kim geldi. Bence o süper kamyon değil ama. Çili, koş! Süper kamyon, bebekler panik içinde. Oh hayır, bebekler süper kamyonun kötü robot olduğunu düşünüyor. Kötü robot düğmesi açık. Evil Drill'den önce bebekleri bulmalısın. Dönüşüm zamanı. Örümcek kamyon Evil Drill'i durduracak. Süper kamyon, hadi bebekleri arayalım. Daha iyi manzaralı bir yer bulmamız gerekli. Bakalım bebekleri buradan görebilecek misin? Çili orada. Evil Drill'den önce oraya gitsen iyi olur süper kamyon. Endişelenme Çili. Yardım geliyor. Sessiz ol. Artık güvendesin Çili. Hadi süper kamyon, diğer bebekleri bulalım. Bebekler yakında olmalı. Bir ağacın arkasına geç Sunny. Hadi hızlı ol. Ah, ucuz atlattın. Bu Sunny'nin düdüğü. Oh hayır, Sunny hala senin kötü adam olduğunu düşünüyor. Evil Drill de düdüğü duydu ve senin peşinde. Yanlış süper kamyondan kaçıyorsun Sunny. Süper kamyon, örümcek ağını kullan. Berry'nin saklandığı yer hakkında bir fikri olan var mı? Sorun değil bebekler. Hadi Berry'yi bulalım. Süper kamyon, Berry. Berry de senin kötü adam olduğunu düşünüyor. Anlamak için bebekleri görmesi gerek. İyi iş çıkardın Sunny. Şimdi Berry'e açıklayabilirsin iyi süper kamyondan kaçtığını. Aa, hayır, kötü robot şimdi Berry'nin peşinde. Bu sefer Berry'yi nasıl bulacaksın? Sunny'nin düdüğü süper kamyona bir fikir verdi. ST3000'i kullanma zamanı.
Barry bu müzik setinden çıkan sesi duyacak ve sizi çabucak bulacak. Barry, yardım bulman gerek. Bu arkadaşlarından. İşte buradalar. Evil Drill yaklaşıyor. Süper kamyon nerede? Saklambaçın bittiği yer burası. Oyunu kaybettin Evil Drill. Robot yaptığı şey için üzgün hissediyor. Sorun değil robot. Başka bir saklambaç turuna hazır mısınız?
Merhaba çocuklar. Tekerleklerinizdeki jant kapakları ne kadar güzel. Oyun oynayıp modelmiş gibi mi yapıyorsunuz? Hay aksi. Anlaşılan birilerinin senin yardımına ihtiyacı var Carl. Hemen eve gitsen iyi olur. Olamaz. Bir trafik kazası. Kavşağı tıkayan bir sokak lambası var. İşte Amber. Endişeli görünüyor. Oradaki arabanın sorunu nedir? İyi görünmüyor. Aşırı ısınıyor. İşte bir tane daha. Hemen yardım etmen gerekiyor Carl. Acele et. Şu trafiğe bak. Lütfen yoldan çekilin. Bu acil bir durum. Şuradan gitmeyi dene süper kamyon. Diğer tarafı dene bir de. Dikkat et. Oo, bu çok yakındı. Başka bir yol olmalı süper kamyon.
Vay canına! Bir süper tren! Endişelenme Matilda. Süper kamyon sokak lambasını oradan kaldıracak. Bir kez daha dene süper tren. Anlaşılan raylara da düşmüş. Acele et süper tren. Başardın.
Ha! Oh.
Sorun nedir süper tren?
Oh no. Ha. Nama baba. Valemba. Oh. Oh no.
Hepsi aşırı ısınıyor. Amber'ın onları soğuturken yardıma ihtiyacı var.
Bara bara. Ah, yamano.
ST-3000 aracını kullanabilir misin süper kamyon? Harika bir fikir süper tren. Herkesi soğutmak için dev bir fıskiye. İşe yarıyor. Başardın süper kamyon. Yardımların için teşekkürler. Matilda buradan gerisini halleder. Bugünkü yardımların için mükemmel bir teşekkür hediyesi süper kamyon. Tadını çıkar. Yeni bir bina mı inşa ediyorsunuz?
Wow. Wow.
Billy birkaç borunun altında kaldı ve yardıma ihtiyacı var.
Uh-huh. Ah. Ah.
Süper kamyon dönüşüm zamanı.
Ha. Hey. Uh-huh. Hey. Mm-hmm.
Hapşırmanı tutabilir misin Billy? Hızlı ol süper kamyon. Billy her an hapşırabilir.
Oh. Uh-huh. Huh. Uh-huh.
Dikkat et süper kamyon. ST3000'i al. İyi iş çıkardın süper kamyon. Günü kurtardığı için süper kamyona teşekkürler. Olamaz. Marley'nin tekerleklerinde bir sorun var. Tekerleklerin zarar görmüş. Massimo sana yeni bir tane verecek. Tom seni tekerlek mağazasına götürür. Massimo nerede?
Huh?
Hmm. Hmm. Huh. Huh?
Massimo'nun sana ihtiyacı var süper kamyon.
Mm-hmm.
Taşıdığı tekerlekler caddeden aşağı yuvarlanıyor. Olamaz. Bunlar senin yeni tekerlek kargon mu? Bir şeyler yap süper kamyon. Çabuk. Dikkat et süper kamyon. Hadi git süper kamyon.
Mm-hmm. Mm.
Süper kamyon arkanda. Yoldan çekil süper kamyon. Oh, süper kamyon. Dönüşüm zamanı.
Hey! Hey!
Tek boynuzlu at imdadımıza yetişiyor.
Hey!
Süper kamyon tekerleği durdur. Wow, bir gökkuşağı yolu.
Uh-huh.
Yoldan çekil. Dur biraz. Burada sadece 3 tekerlek var. Bir tanesi kayıp.
Mm. Uh-huh. Oh.
Bir daha dönüşüm zamanı süper kamyon. Jerry dikkat et. En azından güvendesin Jerry. Onu durduracak mısın? Wow, işte geliyor.
Mm-hmm.
Ops. Tekerleği durdurmadın.
Mm? Oh. Mm.
ST3000'i kullan. Çabuk.
Uh-huh.
Süper vinç. İyi seçim.
Güzel yakaladın.
Hey. Mm.
Bunu tekerlek mağazasına mı fırlatmak istiyorsun?
Huh.
Dikkat edin çocuklar. Oh, ucuz atlattık.
Hmm.
Marley artık yeni tekerlek alabilecek.
Aha.
Günü kurtardığın için teşekkürler süper kamyon.
Oh.
Merhaba ben. Balyaları havalimanına mı getiriyorsun? Merhaba minik Rocky. Olamaz. Acele et Frank, Ben alev aldı. Dikkat et Billy. Eyvah. Tüm tekerlerin sönmüş. Vay canına, ne kadar da çok kol var. Gıdıklıyor. Frank'in yardımına ihtiyacı var.
Mm?
Havalimanında yangın çıktı. Fakat Frank'in tüm tekerleri patladığı için oraya gidemiyor. Bize yardım et Billy. Bu çok yavaş süper kamyon. Onun itfaiye görevini devralmalısın.
Huh. Uh-huh. Oh.
Olamaz. Dönüşüm geçirmelisin. Çabuk ol.
Huh? Aha. Aha.
Süper itfaiye kamyonu. Hadi Frank'i gururlandıralım.
Aha.
İyi iş çıkardın.
Mm?
Eyvah, Ben mahsur kaldı. Ona yardım et süper kamyon.
Ha. Ah.
Ben orada kal.
Oh. Mm?
Alevleri takip et. Seni Ben'e götürecekler. Dikkat et Jerry. Ben güvende. Fakat el arabası hareket ediyor ve alevler içinde. Jerry, pistten çekilmelisin. Eyvah, halka olmaz. ST3000'i kullan.
Uh-huh. Oh. Mm?
Olamaz, mahsur kaldı.
Aha.
Oh, başardık. Ve sen dostum, gidip bir yıkanmalısın. Yepyeni tekerlekler bunlar Frank. Aferin. Frank süper kamyona teşekkür etmek istiyor. <laughs>